Evet, evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bakın ilk kostümümüz Yılbaşı Penny. Oynayanlar bilir. Buradan şu an son şans olarak aldım. İkinci kostümümüz benim en sevdiğim karakterlerden biri Mike'ın kostümü. Noel Baba Mike. Atıcı, çok iyi bir kostüm. Bunu aldık. Evet arkadaşlar, Kerem'in kanalına abone olmayı unutmayın. Karlok T R. Hemen gösterelim arkadaşlar. Karlok T R abone olursanız sevindirirsiniz. Bir maç atalım Mike'la. Savaş topu açalım. Bir maç atalım arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın. Anneannemin rahatsızlığından dolayı çok video atamıyorum. iki üç gün içinde Kastamonu'da olacağım. Bilginiz olsun. Videoları oradan göndermeye çalışacağım. Siz de like atarsanız beni çok sevindirirsiniz bu zor günümde. Oyunun şeyleri güzel olmuş arkadaşlar. Bakalım yeni kostümle ilk kill alabilecek miyim? Arkadaşlar gerçekten çok zor. Rosa kapatmış orayı. Güzel kostümler arkadaşlar. Bir elde Penny ile atabilirim. Arkadaşlar arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın yayını duraklattım. Buraları ikinci olduk. Adamlara karşı yenildik. İkinci kostümümüz Penny'ye bakalım nasıl bir kar nasıl bir kostüm. Ben bir tane yıldız gücü var. Arkadaşlar ben şuradan Dynamike'ın yıldız gücünü değiştireyim. Çünkü ben bunu oynuyorum. Size de bunu oynamayı tavsiye ederim. Arkadaşlar kulübe gelebilirsiniz. Beni çok mutlu edersiniz bu zor günlerimde. on beş kişiyiz. Siz de gelin bana yardım edin. Bana yazın Eren YouTube kanalına aboneyim diye. Ben de sizleri kabul ederim.
Evet arkadaşlar, güzel güzel bir kostüm. Ay görmedim ya. Olsun arkadaşlar, sıkıntı yok. Bu arada oyun güncellemesi gerçekten çok güzel. Edgar geliyor. Arkadaşlar buradan Ertuğrul bu videoyu izliyorsa canımdır, kardeşimdir. Kardeşlerimden biridir. O bana Brawl Pass alacaktı galiba. Yani Ertuğrul'cum yalan yok kardeşim. Allah Kerem ne yaptın kardeş diyelim. Evet arkadaşlar, videonun